Aşık Veysel evliyken eşi bir başkasına aşık olur. Ve eşi kaçmaya karar verir. Uyumaya gittikten sonra eşi kalkar, bohçasını toplar, papuçlarını da giyer ve ardına bakmadan kaçar. Bir süre sonra ayağına bir şey vurduğunu fark eder. Pabuçlarını çıkardığında gözlerine inanamaz. Aşık Veysel'in bütün birikimi oradadır. Aşık Veysel birikiminin hepsini pabuçların içerisine koymuştur. Kadın hayretler içerisinde kalır. Birikimlerinin yanına bir de kağıt bırakmıştır Aşık Veysel. O kağıtta da şu yazar. Al bu para ananın ak sütü gibi helal olsun sana. İstediğin gibi kullan. Ha bir de bunu unutma. Gittiğin yerde kendini ezdirme. Unutma ki güzelliğin 10 para etmez. Lakin bu bendeki aşk olmaz.